Sezonumuz bin bir umutla başladı ama çok umduğumuz gibi geçmedi tabii. Malumunuz sezona başlar başlamaz Rusya'nın uçuşları durdurması birazcık bizleri umudumuzu yerle yeksan etti diyebiliriz. Daha sonra açıldı ama geç başladı. Tam toparlanırken arkasından yangınların çıkması, insanların bunun paniğini yaşaması, az da olsa çekilmesi, rezervasyon iptalleri yaşandı. Ama günün sonunda buraya kadar getirdik. Çok kötü değil ama umduğumuz gibi de olmadı. Bundan sonrası özellikle önümüzdeki sene, geçen seneki gibi, geçen seneden daha fazla bir umutla bakıyoruz. Kaç senedir arka arkaya yaşadığımız pandemiyle birlikte, onun öncesinden pandemiyle birlikte yaşadığımız sıkıntıları hepsini telafi edecek inşallah bir sezon. Pandemi de önümüzdeki bahara doğru inşallah biter diye insanların umudu var. Yani Kemer bölgesine, özellikle Antalya'ya çok İngiliz'in geldiğini söyleyemeyiz. Daha çok onların lokasyonu Fethiye, Köyceğiz, Didim, Kuşadası, Marmaris bölgesi. Zaten bizim her şey dahil konseptimizi çok sevmiyor onlar. Yani gelecek umut edilen İngiliz misafirin %10'u Kemer'i, Antalya'nın geneline gelse yine iyi bir rakam diye düşünüyorum. Bir şey değil ama çok da umut var değiliz o konuda. Kasım sonuna kadar uzayacak ama Kasım'ın ilk haftası aralığa kadar uzayıp uzamayacağını göreceğiz. Hep böyle birer hafta önceden bir şeyleri kavrederek gidiyoruz. Şu an aralığa uzayabileceğini söylemek için çok erken. Ama muhtemelen Kasım'ın en azından ilk yarısına kadar uzayacak.